A K P'li bu ya.
Arkadaşlar bu A K P'lidir, bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
A K P'li bu, A K P'li. A K P'li. Ne çekiyorsun? A K P çekme pisliği be. Yürü. Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
C H P'de dün inanılmaz çarşaf skandalı yaşandı. C H P'liler seçim otobüsüne binen çarşaflı kadına yapmadıklarını bırakmadı.
Parti üyesi, parti üyesi. A K P'li, A K P'li.
Şöyle bir geç.
Aldattın beni. Şimdi
Teyzeciğim şöyle bir geçin siz.
İniyorum, iniyorum.
Kapatın kamerayı değerli arkadaşlar. A K P'li bu ya.
Arkadaşlar bu A K P'lidir, bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
A K P'li bu, A K P'li. A K P'li. Ne çekiyorsun? A K P çekme pisliği be.
A K P'li,
Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
Kara çarşaf isterseniz de size kara çarşaf.
Tartakladılar. Yüzüne tükürdüler.
Bağcılar'da yaşıyor. A K P'li bu, A K P'li. A K P'li.
Küfredip çarşafını çektiler.
A K P'li.
altmış beş yaşındaki kadına reva görülen bu muamele C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun programında kameralara yansıdı. Yaşlı kadın Kılıçdaroğlu'nun yanına gelip derdini anlatmaya çalıştı.
Şöyle bir şöyle bir geç, şöyle bir şöyle bir
Atacağım kendimi. Aldattın beni. Aldattın beni. Şimdi
Teyzeciğim şöyle bir geçin siz.
Ancak çarşaflı kadının konuşmasına fırsat verilmedi. Etrafını saran C H P'liler yaşlı kadını otobüsten indirmek istedi. Çarşaflı kadın otobüsten inmek istemeyince ortam gerildi. C H P'lilerin tepkisi iyice arttı.
Onların istediği gazeteye Kılıçdaroğlu'na konuşacağım. Bitti.
Tamam tamam.
Orada değil, yukarıda.
Geç orada.
Güneşli meydanında konuşacağım.
Hayır, daha Güneşli Meydanı bitti.
Bittiyse dönüşe dönüşe konuşacağım.
Burada burada bak.
Yaşlı kadın Kılıçdaroğlu'yla konuşmayı başaramadı. Kılıçdaroğlu hızlı adımlarla otobüsten inerek olay yerinden uzaklaştı. Kılıçdaroğlu gidince yaşlı kadın da zorla otobüsten indirildi ve bu kadar da olmaz dedirten skandallar zinciri başladı. C H P'nin programına gelen bir kadın çarşaflı olduğu için C H P'lilerin hışmına uğradı.
A K P'li.
Arkadaşlar bu, arkadaşlar bu A K P'lidir, bu provokatörlük yapıyor.
Arkadaşlar bakın bu
Bu kıymet Hanım'dır. Bizim Bağcılar'da yaşıyor.
A K P'li bu, A K P'li. A K P'li.
A K
A K P çekme pisliği be.
Çarşaflı kadının başına gelmeyen kalmadı. Provokatörlükle suçlandı, tartaklandı, hatta küfredildi.
A K P'lidir arkadaşlar, lütfen.
Vallahi çektim bir tanıdığımız.
Arkadaşlar bu A K P'lidir, provokatörlük yapıyor.
Çekme be, çekme be arkadaş.
Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
Öfkeli C H P'lilerin hedefinde sadece yaşlı kadın yoktu. Partililer skandalı görüntüleyen kameralara da tepki gösterdi.
Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek. Ya ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sopa mı istiyorsunuz? Al çek de gel gel. Koca
Yaşlı kadının çarşafını açmaya da çalışan C H P'liler sonunda çarşaflı kadını aralarından attı.
Bu A K P'lidir, bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
A K P'li bu, A K P'li.
Skandallar zinciri bu kadarla sınırlı kalmadı. Provokatör diye suçlanan kadının aslında C H P'li olduğu ortaya çıktı.
Üçüncü bölge milletvekili adayı olmuş arkadaşımız. Şu anda evet, Cumhuriyet Halk Partili. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi üyesi arkadaşımız.
Çarşaf açılımının mimarı olan C H P İstanbul İl Başkanı Gürsel Tekin ise partililerin tartakladığı ve küfrettiği çarşaflı kadının eskiden C H P'li olduğunu söylemeye çalıştı.
Daha önce bizde siyaset yapan, daha sonra bizde ayrılan bir hanımefendi A K P'ye ayrılmış. Ayrılmış ya da ayrılmamış, A K P ile ilişkisi olan, çarşaflı değil o hanımefendi.
Çarşafla başlayan, Kur'an kursu ve tarikatlarla devam eden C H P'deki açılımlar, çarşaflı kadına dayak görüntüleriyle yepyeni bir boyut kazandı.
Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek. Ya ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sopa mı istiyorsunuz? Al çek de gel gel. Koca
Bu C H P'liler